Merhabalar, bugün garip bir video konusu, evet. Neden böyle bir video konusu var? İlk öncelikle müzik açıp oynadım, ondan sonra müziksiz oynadım ve aradaki farkları değerlendirdim. Ama tabii ki ondan önce bir kamu spotu. Müziksiz oynayın oyununuzu. Müziğe gerek yok. Çünkü şu ekranda gördüğünüz zararları veriyor. Neyse videoya geçelim. Göreceğiniz zaten o zararları. Sürekli sprey atıyorum video içerisinde. Öyle bir istek veriyor nedensiz ya. Nedensiz.
Belki uyanırız misafirde, konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca sanki kalbim her gün tatilde. Belki uyanırız misafirde, konuşma, uzat ellerini sakince. Belki uyanırız tatilde. Belki uyanırız misafirde, konuşma, uzat ellerini sakince. Sakince. Anlatayım en basit tabirle, vurunca sanki kalbim her gün tatilde. Belki uyanırız misafirde, konuşma, uzat ellerini sakince.
One enemy remaining. Last player standing.
Belki uyanırız misafirde, konuşma, uzat ellerini sakince.
One enemy remaining. Spike down mid.
Anlatayım en basit tabirle, vurunca sanki kalbim her gün tatilde. Belki uyanırız misafirde, konuşma, uzat ellerini sakince.
Belki uyanırız bir sahilde konuşma. Uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle. Vurunca sanki kalbim her gün tatilde.
Enemy remaining.
Belki uyanırız bir sahilde konuşma. Uzat ellerini sakince.
Spike down. Spike down B.
Belki uyanırız bir sahilde konuşma.
One enemy remaining.
Uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle.
Last player standing.
Evet, az önce rezil rüsva bir oynayış vardı ama abi ses kasamıyorum, bir şey yapamıyorum. Rezil vuruşlarım var. Odağım inanılmaz derecede dağılıyor gerçekten. Bir sprey atma isteği geliyor, panikliyorum. Şarkı var arkada, odağım yok. Yani adamın kafasına vurmak yerine daha çok sprey atmanın daha mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum orada ve ben bu kadar mal bir şekilde oynayarak 20 kill nasıl aldım da tabii sorguladım. Her neyse, şimdi gerçek oynadığımız maça geçelim. Her şeyden önce şunu unutmayın ki hayatımda 10. kez falan ranked maçta Jett alıyorum ben. Cidden Jett'i sevmiyorum. Cidden. Hiç sevmiyorum. Ama yani bir videoluğuna öyle oynamak Jett gameplayleri sarıyor diye biz de oynuyoruz. Altı üstü <clears throat> bir su alıp geldim. Gelmez olaydım bu haritana. Ha, Guardian nereden geldi?
One enemy remaining. Long.
Guardian nereden geldi lan bana?
Should we celebrate?
Aw, thought you'd try hard.
Ben ciddi oynayamıyorum ki ya. Ya bak. Tamam. Bu maçtan sonra bir tane daha maç atacağız. Çünkü ciddi oynayamıyorum. Çok kötü harita, anlayabiliyor musunuz ben?
Blocking sight. Blocking sight. Yikes. Three.
Enemy spotted. Many enemies A. Many enemies A.
Night night.
You had your fun. My turn. Spike down A. One enemy remaining.
Yikes. That sucks.
İki oldu. He, ikinci kez gidiyor böyle.
Enemy spotted B. One enemy remaining. Spike down B. Flawless.
Blocking sight.
Spike down B.
Sage beni kaldırır mısın?
You will not kill my ally. No charges left.
One enemy remaining.
Give me those back.
Cutting their vision.
Imposter killed. I'm out of here. See ya. Enemy kill.
Spike planted.
Go, go, go.
One enemy remaining.
Three. You had your fun. I'm out of here.
Lan.
Attackers win.
That's how we do it.
Çok kısa sürdü bu gerçekten de. Bir tane daha yani. FF verdiler. Neden?
The gang's all here. This is great. They don't stand a chance.
Bu ne?
Şey falan var mı?
Riot bu ne? Şimdi de Split mi? Herkes seviyor, bir tek ben sevmiyorum. İzleyin abi, benim şimdi 1-0-1 KDM.
Spike down B.
Bu yaratık niye bu kadar tatlı? Cypher abi.
Last player standing.
Shift diye bir tuş var, biliyorsun değil mi yani, CTRL basmana gerek yoktu.
Blocking sight.
One enemy remaining.
Pusuyor orada. Abi öyle de pusmazsın ya.
Spike down B.
Blocking sight. One down.
Someone is B.
Nailed them.
One enemy remaining.
Seviyesine.
Spike
Senin %100.
Normalde birkaç tane daha vuruş vardı ama burada keselim, burada bitirelim. Video çok uzun önce de gerçekten çok sıkıcı oluyor ve sonuçları söylemek gerekirse şimdi 3 tane ranked maç girdim. İkisini müziksiz oynadım. Birini müzikli oynadım. Birini kaybettim. İkisini kazandım yani. Müziksiz çok daha iyi bir aim'iniz oluyor ama ben eğlencesine oynayan birisiyim diyorsanız müzik çok daha sarıyor gerçekten. Benim açtığım müziği sakın açmayın.
Evet, daha sakin bir müzik açarsanız daha sakin bir eğiminiz falan olur. Onun dışında benim açtığım müzik tamamen trolüneydi. Bir de her şeyden önce benim kötü oynadığımı düşünüyorsanız bu gördüğünüz maçlarda ben Jett main değilim. Reyna main'im ve yani Jett gameplay'ler eğlenceli, güzel gözüküyor ve izleyiciler istiyor diye oynuyorum. Yani başka bir sebebim yok ama Reyna gameplay'ler istiyorsanız tabii o da gelir. Yani kötü oynamış olabilir ha Jett'te çünkü 10. mu 20. mi ne ranked girişim Jett'te yani 20 değildir. O kadar az oynadım Jett'le.